İçeriği görüntüleyecektim ama raflara ürünler dizilmiş. Kapalı şu anda. Neyse sonra gelir bir daha ziyaret ederim ben burayı. İşte telefon numarasıymış. Fotoğrafını da eklerim videoya. İsteyenler uzun uzun bakabilirler ürünlere. Çalışanlar geliyor bakalım. Belki de açarlar. Ben bu çevreyi çekinceye kadar. Şimdi bakalım camdan görünecek mi ürünler? Evet, kutu kutu kayısılar. Kavanoz kavanozda bir şeyler. Poşetlerde de galiba meyve kuruları var. Evet. Enstitünün elmalarını kurutmuş poşetlere koymuşlar. Malatya'da kak deniyor. Merhaba. Bu içeriği görüntüleyebilir miyim acaba? Kim, kimden e, anahtar alabiliriz? Açılabilir.
Şurayı mı?
Evet.
Vallahi onu daireye sormanız lazım ya.
Tamam. Teşekkür ederim. Tamam. Evet, Malatya Kayısı Araştırma Enstitüsü'nün ürün satış bölümündeyiz. Sağ olsunlar açtılar. İçeriye girebildim. Ve bana anlatılanları ben de size anlatayım. Şuradan başlayarak şunlar. E, yalnız peşinden şunu söyleyeyim, hepsini de tekrar etmeyeyim. Bütün ürünler Kayısı Araştırma Enstitüsü'nün bilimsel olarak bahçelerinde yetiştirilen e, ürün diyelim. Yani meyve ve sebzelerin ürünleri.
Şu anda kurutulmuş olarak veya marmelat olarak sunuluyor. Şunlar e, domates kuruları, kuru domatesler böyle paketlenmiş. Fiyat listesi var zaten görüntüde, alabilirsiniz. Dut pekmezleri. Bunlar Malatya'da elma kakı deniyor. Biraz sosyete adı olsun diye şimdi elma cipsi deniyor. Halka halka doğranıp e, fırınlarda kurutulup cips haline getiriliyor bunlar. Evet, bunlar kavanozlarda hep cam kavanoz kullanılmış. Onlar da dikkatimi çekiyor. Domates sosu, salça değil. Bunlardan salata yapabilirsiniz, pilava koyabilirsiniz, sulu yemeklere koyabilirsiniz. Ay, şunlar neydi?
Marmelat.
Ha, bunlar da marmelat. Kayısı marmelatı mıydı?
Evet.
Ha, şunlar kayısı, şey, domates tozu. E, kurutulduktan sonra öğütülüp e, toz haline getirilmiş, pul biber gibi. E, şunlar kayısılar. İslim kayısısı. Şurada kayısı marmelatları var. İlginçtir. Kahvaltılarda böyle çoluk çocuğunuza e, acayip zararlı çokomeller bilmem neler, çoko kremler yedireceğinize işte kayısı marmelatı yedirebilirsiniz. Dut pekmezi, şunlar kara dut pekmezi, üzüm pekmezi. Şunlar kara dut kurusu. İşte böyle paketlenmiş. Karadutların kurusu. Hepsi bu bahçelerin ürünleri. Eski Malatya'da da var, burada da var. Malatya'nın merkezinde yani Tecde'de var. Bunlar beyaz dutun kuruları. İşte kayısı pestilleri bu sırada. Şöyle bir tanesini alayım da göstereyim size. Kayısı pestilleri paketlenmiş. Yarım kilo mu bunlar?
Evet.
Heh, yarım kilo şeklinde. Yani isteyen yarım kilo alsın diye. E, kayısılar, elma kuruları, elma kakları böyle sıralanmış. Şunlar da yine islim ama e, yarılarak kabuk deniliyor. İkiye ayrılarak islime veriliyor. Şunlar bütün olarak islime gidenler. Evet, şurada da ben e, ıhlamur zannettim ama elma kabuğuymuş. Elma kabuklarını kurutmuşlar. Çayı içilebilsin, tüketilebilsin diye. Bunlar da elma kabuğu. E, bahçede ben geçen yıllarda geldiğim zaman ceviz de vardı. E, bu reyonlarda ceviz göremedim.
Evet. Yok, satılmıyor onlar.
Ha, satıldı, bitti.
Evet.
Çünkü e, cevizi yeşil kabuğundan ayırma makinesini tanıtmışlardı. Onu görüntülemiştim ben burada.
Evet. Evet.
Şey, çamaşır makinesi gibiydi. Bir yandan su akıyordu, bir yandan cevizler yeşil kabuğuyla beraber kabuk bir yana, e, kabuksuz ceviz bir yana ayrılıyordu.
Evet. Evet.
Buraya ilk makine geldiğinde basın mensuplarını davet etmişlerdi. Evet, bu da en çok önemli sağlıklı ürünler var burada. Evet, görüntülerde telefon numarası da var. Telefon edip iletişim kurabilirsiniz. Kaç telefon numarası bir söyleyelim. sıfır dört yüz yirmi iki iki yüz on iki
Evet. iki yüz on iki yirmi çift sıfır.
yirmi çift sıfır. Evet, Kayısı Araştırma Enstitüsü'nün Tecdi'deki binasının hemen önünde de bu reyonu bulabilirsiniz. Eğer reyon kilitliyse danışmadan diğer binaya, idari binaya gidip oradan görevliyle birlikte gelebiliyorsunuz. E, çok da güzel kar yağıyor. Şuradan bir karı da göstereyim. <laughs> İşte de size kar. Tam bahar geldi derken e, şu yapraksız çiçeksizler elma ağaçları. Daha ileride çiçek açmış bölümler var. Onlar kayısı ağaçları.